kedim henüz bir yaşında. Uyuyor sabah başında. Hem cesur hem de kurnaz bir tıkırtı duyar duymaz. Uyanır aslan kesilir. Gözleri volkan kesilir. O geldiği yüzden günden beri bizim evin fareleri dandan tavın, tavandan inerler birer deliye sin Koşup yakalıyor hemen yuvasından çıkanları, artık bunlardan hiçbiri biri. Dolaplarıma girmiyor, kitaplarımı kemirmiyor.